Evet, hemen sağımızda daha önce size de paylaştığımız hemşiremiz Hiba Hanım var. Kendisi de sağlık sektöründe buraya yoğun şikayetle gelmişti. Şimdi sözü tabii kendisine bırakıyoruz. Ne şikayetiyle geldi, ne durumda? Bizzat kendisinden dinleyelim inşallah. Hiba Hanım, size kulak veriyoruz.
İlk geldiğimde 3 gün ne hiçbir şey yemiyordum, uyumuyordum. Sürekli ağlama, kafamda böyle allak bullaktı. Ya takıntılıydım. Geldim, şey geldim. Ne olacak ki? Ben bir geleyim, bir deneyeyim. Ne var ki bunda? Sonra ilk seansta bana iyi geldi. Buradan çıktığım zaman da sanki kafam bomboştu. Hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey kafamda takmıyorum. İkinci seansa gerçekten koşarak geldim. Hatta Engin Bey şey dedi bana. Üçüncü ya da dördüncü seansa gelmeyeceksiniz ya da kendine şey
Doğru, doğru.
gelmeyebilirsiniz falan filan hissedeceksiniz. Ben bunun bir his hiç gelmedi aklımda. Sadece sabah erken kalktığım için böyle üşendim. Ya sabah erken geleceğim falan. Sonra gerçekten tekrar koşarak geldim. Bugün son seansımız. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sanki kendimi buldum gibi hissediyorum. Yani kendimi çoktan kaybettim. Yeni kendimi buldum gibi hissediyorum. Çok rahat bir şekilde giriyorum, çıkıyorum buradan. Kafam boş, hiçbir şey düşünmüyorum.
Normal sosyal hayatınızdaki yaşantınız, evdeki onlar da her şey düzeldi, normalleşti değil mi?
Kafam düzeldi. Hatta ben sinirli biriydim. Çabuk sinirleniyordum.
Öfke patlamaları.
Evet. Şu an kendimi çok sakin hissediyorum.
Zaten yaşadığınız durumla ilgiliydi o.
Yani evet.
Ağlama hissiyatlarınız gitti değil mi? Sürekli ağlıyordunuz. Onlar da bitti hepsi.
Ya arada sırada alıyorum. Ya insan sonuçta evet ama yani pozitif bir şekilde alıyorum şu an.
Ağlayın da zaten. Evet, ağlayın. Evet, çok güzel.
<laughs> Yani alıyorum, sonra pozitif düşünüyorum, sonra geçiyor.
Evet, bu samimi yorum için gerçekten Hiba Hanım'a çok teşekkür ederiz. Uzun yıllardır ülkemizde sağlık sektöründe hizmet vermekte kendisi. Bir nevi biz de sağlık, alternatif tıpla, o modern tıpla mücadele etmekte. İkisini kombine ettik. Çok hızlı netice aldık. Benim beklediğimden gerçekten beklediğimden önce bir netice aldık hemşire hanımda. Çünkü çok yoğun bir şikayetle gelmişti. 3 günlük yeme, içme, uykusuzluk, sürekli daima ağlama ve bu paylaştığımız duyguların, düşmüş olan duyguların tamamını yaşamaktaydı. Hatta çok daha fazlası vardı. Bedensel ağrılar, terleme, titreme, uykusuzluk, ölüm korkusu, öldürülme korkusu, ölmek isteme arzusu gibi bütün arzular vardı.
Evet.
Beklediğimden çok erken cevap aldık. Bu da sağlıkçı olmasıyla ilgili tabii teknik olarak zaten kendisi de sağlıkçı olduğu için tavsiyeleri de böyle can kulağıyla kulak verdiği için çok hızlı bir netice aldık. Ben çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ne kadar vakit kaybetmezsek, değil mi? Sağlıkta da kesinlikle öyle.
Evet.
Ne kadar erken dokunuş yapılırsa o kadar hızlı bir netice alırsınız diyoruz. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Sağlıkla kalın.